Evet gençler, yanlışlıkla video açtım. Bugün sizlerle birlikte gençler Roblox'ta arkadaşlar bugün sizlerle baba videodayım.
Suyun altına saklanan zarganalar küçük sakinlerden başka balık göremiyor.
Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta baba Roblox'a gireceğim mi?
Gireceğim.
Tamam. Arkadaşlar babam da geliyor. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta ne yapıyoruz biliyor musunuz? Roblox Brookhaven'da arkadaşlar baba oluyoruz. Bugünkü videomda arkadaşlar gençler eğer bir yani arkadaşlar eğer benim ve ailemin mutlu mesut yaşamamı istiyorsanız eğer videoya abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz zaten bir daha olamıyorsunuz. Şöyle döndürelim. Döndüremiyorum ama. Değil mi arkadaşlar? Bugün gençler sizlerle baba olacağız. Şöyle bizim Robux'umuzu alalım kendi karakterimize.
Dolaşıp bulmaya çalışıyorum. Tozu dumana katsam da
Bakalım. Baba olmak için gerekenler. Şuradan bir çocuk alalım. İki tane olsun.
maalesef burada kalmaya devam ediyorum.
Bir kız bir erkek. Şu erkek. Şimdi çocuklarımızı önlüklerine koyduk. Tabii arkadaşlar kaykay sürme falan olmaz. Çünkü yanımızda çocuklarımız var. Şunların tipine bakın arkadaşlar.
Maltepe'de yaklaşık 2 kilometre
Onlar şu an önünde ama şöyle bir zıplasam bir şey olmaz değil mi arkadaşlar çocuklara? Yok olmaz herhalde. Hop! Şöyle yüzüyor arkadaşlar. Ha, ben de senin selfilerini seçtim. Adın. Arkadaşlar kaykay binmek olmaz.
Sahil şeridi çok derin.
Çocuk var üstümüzde.
Ama küçük gümüşlerin çoğu buraya toplanmış.
Bakın. Yani bunun adı Emre. Bunun adı da Elif olsun.
Küçüklerin saklanmasına sebep olan avcı balıklar var.
Şimdi evimize geldik gençler. Burada zaten bir tane daha çocuğumuz varmış.
Biraz daha ileride daha büyük gümüşler var.
Şu. Tamamdır. Şimdi hemen
Zarganaların ağız yapıları dar olduğu için büyük gümüşler yerine küçük gümüşlerin peşindeler.
baba olduk. Arkadaşlar şimdi çocuğumuzla burada gün geçirmemiz lazım. Bir gün geçirince arkadaşlar sanırım baba olabiliyoruz sonsuza kadar. Evet, ondan dolayı bu videomuzda da burada bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Bence gayet güzel bir yer yani takılmaya bayağı uygun. Mesela arkadaşlar burada böyle bilgisayarımız var işlerimizi halletmek için. Şurada girişimiz var. Ondan sonra burada böyle çekmecelerimiz var. Çayımız var. Bebeğimizin yerleri var. Böyle bebeğimizi ister şöyle koyamıyoruz.
Şöyle dursun ama neyse arkadaşlar. Burada bir oturma yerimiz var.
Bu yana palamsam da bir tanesini görmeyi başarıyorum.
Burada işte dediğim gibi çocuklarımızın mama yeme yeri var. Böyle oturuyorlar. Mamalarını yiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar böyle. Sonra evimizin üst katı var. Üst kata çıktığımızda da burada bir tane çocuklarımızın oyun oynaması için bir alan var. Ama tehlikeli biraz arkadaşlar. Buraya kadar böyle geliyorlar.
Biraz daha ilerliyorum.
Buradan da arkadaşlar.
Gümüşlerin saklanmasına sebep olan diğer
Böyle buradan parklara iniyorlar arkadaşlar. Gayet çok güzel bir yer arkadaşlar.
boyları çok büyük değil.
Yani çok bayıldım arkadaşlar.
Bana göre çimlerin karışık
Arkadaşlar şimdi babaların saçları genelde siyah oluyor değil mi ya? Aynen, genelde siyah oluyor. Ondan dolayı saçlarımızı siyah yapıyoruz.
Sonra çimlerini görmek için odaklanıyorum.
Hemen. Ben durdurayım, siz oyalanmayın arkadaşlar. Saçımı siyah yaptım.
Palamutlara bakarken altta yaşayan eşkinaları fark ediyorum.
Şöyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Böyle de oynayabiliyoruz arkadaşlar istersek. Şimdi çocuklarım, size mama yiyeceksiniz, tamam mı şimdi? Şimdi mama yiyeceksiniz çocuklar. Ondan dolayı sizi şöyle ben yerinize oturtturayım.
Gümüşlerin üzerine aşağı indirsem de gözüm yukarıda palamutlara bakıyor.
Gelin hatta ben yedireyim ya. Yazık çocuklar. Şimdi bugünkü yemeğinizde ne yiyeceksiniz biliyor musunuz? Arkadaşlar ben karar veriyorum. Bugün daha küçüksünüz diye bir muz yiyin çocuklar. Şu muzdan yiyin.
Ve tam önümden gelen 2 kilo üzeri eşkinarı
Ben de birazcık yiyeceğim. İlk Elif'e verelim muzundan. Tamamdır, Elif yedi. Emre'ye de verelim. Emre de yedi arkadaşlar. Şimdi muzumuzu ben de yiyeyim arkadaşlar. Tabi babaya da yazık, ben de yiyeyim. Tadı da çok güzelmiş. Tamamdır arkadaşlar, şimdi annemiz çakma olacak. Ne haber? İyi misin? İyiyim iyiyim. Şimdi çocukları ben birazcık hava aldırıyorum dışarı çıkıp.
Her nefesin neresinde eşkınalar burada.
Tamam. Şu arkadaşlar annesi hava aldır dedi. Gel Elif, sen kucağımda dur. Ama şu maviliğe daha çok değer veriyorum. Gel. Tamam Elif neyse, Elif ölsün gitsin de. Mavi daha değerli.
Hepsi kilonun üzerinde eşkinalar.
Gelin çocuklar, sizi getirdim yerinize.
Muazzam atış yapmam kaçırmamak için sakin olmak zorundayım.
Tamam baba. Getirdik arkadaşlar çocukları yerinize. Şöyle kucağımıza iyice alalım. Şöyle.
Eşkinarın gelmesi
Şimdi siz de ne yapacağız? Ne yapacağız? Kaydıraktan kayacağız havuz. Şöyle koyayım sizi önünüze. Tamamdır. Çantanıza koydum. Önünüze. Yuhuhu. Baba tam kayamadın. Doğru diyorsun. Arkadaşlar tam kayamadık güzel. Saçlarım da dağıldı. Şu hale bak ya aman. Hop.
lapinlerin bir anlık hareketiyle
Allah. Arkadaşlar zıplaya basa basa çıkalım. Allah. Dur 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 dur. Dur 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 lan.
Baba iyi misin? Oğlum iyiyim ya. Acıdı mı baba canım? Çok. Tamam arkadaşlar şimdi çocuklarımızla beraber kayalım kaydıraktan.
Bir kez eşkina balığı kaçarlar.
Hadi bakalım Emre. Vuu, çok güzel kaydık. Şurada. Baba bir yüzsene benimle beraber. Tamam. Güzel gel. Hop. Çıkalım ayaklarımızı. Hadi bir de trambolinde zıplayalım oğlum. Baba çok yüksekteyiz, düşeceğiz. Allah oğlum. Babacığım. Seni çok seviyorum oğlum. Babacığım ben de seni. Şöyle arkadaşlar. Kapatayım arkadaşlar videoyu. Yorumlara yazın. <laughs> Oğlum onu iş. Daha videoyu YouTube'a koymadım lan, kapatın diyorum. Allah Allah, daha bende videoya. Daha YouTube'a koymadım. Arkadaşlar bunu şey yapacağım. Galerimde tutacağım. Ondan sonra koyacağım gençler.
Son anda şans eseri bulduğum kiloluk eşkina.
Şu şekilde şuraya. Oğlum şimdi minibüs bekleyeceğiz. Tamam usludur. Bak sıkıntı çıkartma tamam. Bak, tamam. Oğlum kucağımızda bekliyoruz otobüs gelsin diye. Nerede kaldı lan bunlar? Allah Allah. Ben onlardan daha iyi sürerim galiba. Evet babacığım. Sen herkesten daha iyi sürersin.
Aşağıya kaydıraktan kulaçtan bir eşkinayı atış yapar.
Arkadaşlar arabamızı ışınladık. Ama sen kucağımdayken süremem, bir şey olmaz. Oğlum. Şöyle birazcık eğlenelim arkadaşlar çocuğumuzla. Çocuğumuz da burada böyle. Babacığım Allah. Aa, oğlum. Baba. Oğlum bak seni kucağıma alırsam böyle olacak dedim. Haklıymışsın sen.
Daha büyük bir eşkina.
Bak ön tekeri indiremiyoruz şimdi. Hani indiremiyorduk? Oğlum zar zor. Arkadaşlar bir durdurdum kayıtı. Ön tekeri indirmek için. Gördüğünüz gibi arkada plakamızda yazıyor. Bir daha dikkatimi dağıtma. Tamam.
Bazen açığa kaçarlar, bazen de kayada.
Şöyle arkadaşlar birazcık geri vites yapalım. Oğlum artık bu kadar dolaşmak yeter. Niye baba? Ben işe gideceğim artık. Hayır. Arkadaşlar şöyle. Allah.
Kaya levreği olarak da bilinen eşkina balıkları levrek ailesinden lezzetli bir tür.
Şöyle park edelim gençler arabamızı. Çekil lan. Şuraya.
Yine kiloluk bir eşkina.
Arabamızı park ettik arkadaşlar. Sakın almayın. Sakın ATV'yi alma.
Eşkina balığı için av limiti günlük 3 adettir.
Ve
Atış armı olmayan 1,5 kiloluk plaka.
alma. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz. Çocuğumuzu aldık.
Tamamdır gençler. Şimdi artık çocuğumuzu birazcık oturtalım şöyle yanımızda. Dursun. Oğlum ben seni şöyle yatalım şuraya.
Her dalışta av kuşunu kovmaya geliyor.
Arkadaşlar çocuğumuzu şimdi yatıyoruz.
Kırmızı kanatlılar seferleri üzerine konuşabiliyor.
Gençler. Ama daha sabah olmadı oğlum. Yapmayalım. Kalkalım ayağa.
Balıkların dışında zeminde keşfedebilecek tek
Çocuğumuzla birazcık bilgisayara bakalım. Yani şöyle Minecraft'ı açalım arkadaşlar.
deniz tavşanı.
Ya telefondan oynuyorum. E tuşu yok ki. Allah Allah, telefondan oynuyorum. Sanki bir bilgisayardan oynuyorum.
İpteki kestaneler sarı, mor, kahverengi ve birçok renkte olabilir.
Açıl lan. Allah Allah. Çocuğum gel şöyle. Ben açayım senin oyununu şöyle. Tavşan kaç kaç açayım. Tavşan tavşan. Oyna bakayım oğlum sen oyununu. Ben de orada gideyim. İşimi halledeyim. Hayır baba. Beni de götür. Sonsuza kadar nereye gidersen. Tamam. Arkadaşlar şimdi sıra geldi çocuğumuza ilgilenmeye. Çünkü daha bu bebek arkadaşlar evde tek başına duramayacağı için onu iş yerimize götürüyoruz arkadaşlar.
Yazılı hani balığı.
Geçelim iş yerimize.
Yazılı haniler balıkların içinde yatay olarak dik bir şekilde bakarlar.
Baba bak kapalıymış iş yerin. Evet oğlum kapalıymış.
Çoğu zaman çaprazda ya da parçalar.
Arkadaşlar anlaşılan bugün cumartesi.
Haniler çok lezzetlidir.
İşimde ama karşıda da olabilir.
Fakat tadına avlayıcısına göre değişir.
Sen varken bir kaykaya binsin oğlum. Tamam baba bin, sıkıntı yok. Hatta şöyle oturma şeyine binelim. Çünkü sen daha bebeksin oğlum. Heh, bak açıkmış işim. Of ya. Gel oğlum. Oğlum yeni çocuk yaptım. Nasıl lan? Bildiğim yaptım bak.
Derindeki büyük deniz ürünleri.
Aa çok tatlıymış. Oturalım arkadaşlar, bilgisayarımızla ilgilenelim. İlgileniyoruz gençler. Şu an bilgisayarımızda.
Ülkede rengarenk olur.
Bakalım neler varmış gençler. Şöyle oğlum, sessiz ol, ben video çekiyorum.
Derin denize eşsiz gösterdiği midye ve sazan içindeki kabuğundan kullanılır.
Seni koyayım çantana. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Emir. Bugün sizlerle birlikte kanalda video çekiyoruz. Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız. Hemen açtım bilgisayarımı, gördüğünüz gibi hazır.
Birçok midye kabuğu yiyecek olarak kullanılır.
Bu şekilde arkadaşlar. Birazdan 10 dakikaya 20 dakikaya videoyu bitireceğim gençler. Çünkü akşam oldu. Ben Halis Bilgi, bildiğiniz gibi arkadaşlar Emir Bilgi. Ondan dolayı arkadaşlar birazdan işim bitiyor. Ondan dolayı birazdan Minecraft oynayıp videomu bitireceğim.
Yapay
Arkadaşlar gerçekte bitirmeyeceğim. Evet arkadaşlar şöyle açtık bakalım Minecraft'ı. Ah şu zombi hemen hemen. Hemen Q hemen hemen. Hemen Q'ya basıyorum gençler. Şu sağ klikti.
sivri burunlu
Ne Q'su ya?
Sol klik mi? Neydi? Allah, öldüm ya. Şöyle mahsus sürükleyeyim arkadaşlar klavyenin şeyini. Tamam arkadaşlar, sorun yok. Yeniden doğduk. Şimdi arkadaşlar gidip birazcık odun kıralım sağ klikle. Gençler. Tamam, kırdık arkadaşlar odunlarımızı. Şimdi bunları hemen şöyle envanterimize E ile açıyoruz. Ve envantere şöyle craft bir tane odunları şöyle çevirdik. Tamam, ekstradan 130 100 250 tane odun var. Şöyle bir crafting'i koyalım yere. Bir de chest yaptık. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Beni seviyorsanız yapın bunları. Bay bay. Tamam arkadaşlar, videomuzu çektik.
Birçok ışıkta yavru eşkenarin sarı eşkenar türüne oturduğunu görünce şaşırıyorum.
Çocuğum videomu çektim. Tamam baba. Şöyle
Çünkü balıklar yavru kenarlarını göstermezler.
gidelim artık evimize.
Eşkenar
Gençler şöyle sakat arabamıza oturalım. Gençler artık evimize gidiyoruz. Bildiğiniz gibi saat geç oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle birazcık da şöyle salıncakta sallanalım.
Her taraf deniz kestanesiyle kaplı olduğu için kırılan misina olarak yüzeye çıkıyorum.
Biraz da şöyle seni sallayayım. Sonra eve gidelim. Oha, çok hızlı. Arkadaşlar çok hızlı sallanıyoruz. Vallahi. Baba ne yapıyorsun, salak mısın? Babalara biraz salak lafını söylemiyorsun. Tamam, özür dilerim. Sen daha bebeksin. Evet. Hadi oğlum, eve gidiyoruz şimdi. Gidelim bakalım. Evet gençler, eve geldik. Şekil şuradan yere de inelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Benden kanalıma abone olmayı, like atmayı arkadaşlar, özellikle like değilseniz like atmayı unutmayın bu videoma. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp bırakın. Beni Instagram'dan Sony Cemir diye de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İnşallah bu dediklerimi yapan arkadaşlar ailesi babası ölümsüz olur. Şuraya yatalım arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Bugün çok mutluydum. Yaşasın. Çok güzel bir gün. Mutluyuz arkadaşlar. Mutlu mesut. Ailemizle yaşadık arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı dediğim gibi arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ve görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Böylelikle.